Merhaba arkadaşlar, yepyeni video hoş geldiniz. Ben Muhammed İnce, Toronto Üniversitesi Rotman Commerce, Finance ve Ekonomi talebesiyim. Sizinle birlikte bugün Tesla'ya bakacağız. Tesla hisselerini e, birkaç parçaya böldü. Bu ma- ne manaya geliyor? Stock splitting nedir? Yani bir hissem varken nasıl yedi hisse oluyor? Daha mı fazla kar yapıyoruz? Bugün bunlara bakacağız. Abone değilseniz muhakkak abone olmayı unutmayın. Çünkü bizim yaptığımızı YouTube'da yapan hiçbir kanal yok. Arkadaşlar dinamik, genç bir bakış açısıyla ekonomiye bakıyoruz. Bunu yapan gerçekten zor bulursunuz internette. Ee, bulursanız lütfen de yorumlara yazın. Beraber izlemiş olalım. O zaman videoya hep beraber başlayalım. Tesla'ya giriyoruz. Tesla. Şimdi Tesla, gördüğünüz gibi ekranda Tesla yazıyoruz. Tesla araba, elektrikli araba üretiyor vesaire. Bunları biliyoruz. Tesla Amerika borsasında Nasdaq'ta alıp satılıyor. Bugün dört yüz yetmiş altıdan kapattılar. yüzde dört buçukluk bir düşme yaşadı bu, bugün. Ee, ve piyasa yani şu an olduğumuz saatte hala kapanmadı. Bir saat sonra kapanacak piyasa. En son kapanma fiyatı dört yüz doksan sekizdi. Şu an dört yüz yetmiş altı. Ee, yüzde dörtlük o düşmeyi yaşadı. Çünkü dün yüzde beş çıkmıştı. Bugün de yüzde dört buçuk beş kadar düştü. Evet. Tesla. Tesla ya. Yani Tesla'yı zamanında alanlar hisseyi parayı yaptılar. Fakat hala yapılır mı? Tesla'ya bakmak için biz kanalımızda Yahoo Finance kullanıyoruz. Yahoo Finance bedava. Bana abone olmak bedava. Videoyu beğenmek tamamen ücretsiz. Paylaşmak ücretsiz. Yorumları yazmak tamamen ücretsiz. Tesla'ya bakalım yine. Yahoo Finance'a gireceğiz. Yahoo yanlış yazmayalım. Yahoo Finance'da e, Tesla'ya bakıyoruz. Yahoo Finance Tesla. E, T S L A diye Nasdaq borsasında, Amerika New York borsasında Tesla doluyor şu an, açıldı. Evet, gün istatistiklerimizi okuyalım. Ee, elli iki hafta içinde kırk üç dolarla beş yüz iki dolar arasında gidip gelmiş diyor. Ee, kar payı ödemeyen bir şirket. Hisse başı çok kazandırıyor diyor. Her hisse sıfır nokta otuz dokuz oranında kazandırıyor diyor. Ve dört yüz kırk dört milyon dolarlık bir market hacmi var. Şu an Amerika'nın en ağır şirketleri arasına geldi. Fakat stock splitting diye bir şey oluyor şimdi. Ee, translate Translate. Stock splitting diye bir olay var. Bu stock splitting nedir? Bakın Google Translate'e giriyorum. Split. Haberlerde duymuşsunuzdur. İngilizce haberleri takip edenler. Ee, bölünmüş hisse senedi. Hisse senedi bölünüyor ya arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki bu arkadaş neden bakıyor? Hisse senedi bölünmesine manaya geliyor. Biz buna bakıyoruz. Ben sadece stock split kelimesini direkt karşınıza koydum şimdi. Hisse senedi bölündü. Ne manaya geliyor? Tesla iki bin, iki bin dolara çıktı.
Ben bir hisse almak için iki bin dolar vereceğim ama benim cebimde o kadar para yok. Veyahut olsa da ben iki, dört bin dolara gidip iki hisse sahibi olacağım Tesla'dan. Yani bu bana mantıklı gelmiyor. Bu bana çok kar getirecekmiş gibi durmuyor. Yatırımcıyı da fazla çekmez çünkü Tesla'yı unutmayın. Tesla ne kadar büyüse de büyümeye elverişli bir şirket yani. Bu daha Tesla'nın bebek adımları. Daha ileride Tesla neler yapmayacak ki? Ben o kadarını söyleyeyim. Sadece iki üç model arabaları var. Alt şirketleri SpaceX uzaya sadece bir tane, iki tane, üç tane kapsül gönderdi. Daha neler gidecek, daha neler yapacaklar. Bu daha başlangıç. Tesla iki bin dolarda olması çok pahalı olması manasına gelir. Bunu önce Microsoft zaten yapmıştı. Hisse senedinin parçalara bölmek ne manaya geliyor? Şu manaya geliyor. Senin bir hissen var. iki bin dolara bir hissen var. Ne yapıyorlar biliyor musun kardeşim? Diyorlar ki, pardon dört bin dolara iki hissen var. Diyorlar ki ya diyorlar biz sana ne yapalım? Bir hissesi olana beş hisse verelim. Ama fiyatı da düşürüyoruz. Yani senin toplamda dört bin dolara değer hissen varsa hisse senetleri bölündükten sonra yine dört bin dolara değer hissen olacak. Sadece iki hisse değil, onun yerine on hissen olacak. Veya yedi hissen olacak. Örnek veriyorum. Buna stock splitting deniyor. Bunun maksadı hisse fiyatını düşürecek, sana fazladan hisse verecek. E toplamda elde var hisse aynı. Bunun sana ne karı var ne bana karı var. Tabi zamanında kar, sen tabi de işte zamanında şirketin bedeli artmışsa mükemmel. Bu zararı yok, karı yok. Bu sadece kağıt üzerinde rakamların yerlerini değiştirmek. E bunun Tesla'ya ne yararı var? Yatırımcı çekiyor arkadaşım. Şimdi ben iki bin dolara gidip Tesla'dan kaç tane hisse alabiliyorum? Bakın çok basit bir matematik. Ben yine de bunun için hesap makinesini açacağım. Sırf gözünüzle görün arkadaşlar. Bakın ben dört iki bin dolarla eskiden bir hisse alırken artık iki bin dolara gidip dört yüz dolar baz al beş tane hisse gidip alabiliyorum ya. Yani şu anki fiyat ne kadar? dört yüz yetmiş sekiz mi kardeşim? dört yüz yetmiş sekiz mi? Ben aynı iki bin dolardan dört yüz yetmiş sekize dört nokta bir diyor. dört tane hisse alabiliyorum diyor ya. Yani dört nokta bir ise dört tane hisse alırım ben. Eskiden iki bin dolara bir tane hisse alırken ben artık dört tane hisse alabiliyorum arkadaşlar. Aynı fiyata. Bu Tesla'nın işine geliyor çünkü daha fazla yatırımcı çekecektir. Ha, bazen bunun tam zıttı oluyor. Birkaç tane şirket var, şimdi göstermeyeceğiz bugün. Ee, çünkü O T O'lar tam olarak emin değilim ne durumda o şirketler. Ama arkadaşlar şimdi dinleyin bunu. Şirketin fiyatı çok ucuz. bir dolar iki dolar. Büyük yatırımcılar bir dolar iki dolarlık şirkete değer vermiyorlar. Adamın milyon dolarları var. E bu şirket ne yapıyor biliyor musunuz? yedi hissesi olana bir hisse veriyor. beş hissesi olana bir hisse veriyor. Bu Tesla ile Google'un yaptığının tam zıttı. beş hissen varsa artık bir hissen var diyor. Ama fiyatı da arttırıyor. Bakıyorsun dolar bazında aynı. Aynı şey. Kağıt üzerinde her şey değişiyor. Ama sadece hisse fiyatı artıyor. Bu kimin işine gelir? Bu yatırımcının işine gelir. Artık adam artık karşısında ciddi bir şirket görmek istiyor. bir dolarlık iki dolarlık bir şirket değil. Hissesi yetmiş dolardan başlayan bir şirket görmek istiyor büyük yatırımcı. Bunu zaten yakalıyorlar. Bizi burada avlıyorlar. Bu şirketler bu yatırımcıları zaten burada avlıyorlar. Tesla.
Büyük kazandıran şirket Tesla. Aynı şeyi Google da yaptı arkadaşlar. Google'u şu an bakmaya da gerek yok. Ama Tesla'nın yaptığı oyun buydu. Ee, ve bu tamamen legal. Ee, yatırımcı çekmek için kağıt üzerinde oynanan küçük bir oyun. Yatırımcı çekiyor. Hem bizleri daha zengin yapıyor kağıt üzerinde. Nasıl? Yani bizim paramız artmıyor. Ama hissemiz artıyor. İleride bizim artık Tesla'dan iki, Tesla'dan iki tane hisse değil. iki tane hisse tanesi yüz bin dolarlık hisse değil. Artık bizim Tesla'dan bir hisse, on tane hissemiz olacak. elli tane hissemiz olacak. Ama fiyatı daha ucuz olacak. Tesla böyle arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Tesla stoklarını böldü. Google stoklarını böldü. Bakalım ileride neler gelecek. Takipte kalın, paylaşalım. YouTube'da yaptığımızı yapan çok az kanal var. Yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Küçük bir kanalız. Her şeyi cevaplıyoruz. Herkese iyi yatırımlar. Esen kalın. Görüşmek üzere.